Hayrola?
Ya ben Ateş'i Selin'e yollayacağımı düşündüm de onun için.
Çok doğru düşünmüşsün. Çünkü sıkı bir savunmaya ihtiyacı var. Hastayı vurmak ne demek?
Hayır vurmadı. Oradaydım ben. Vurmadı, düşürdü. Zaten ben de bu konuyla ilgili bir şeyler söylerim diye geldim ama neredeler ya?
Selin'in evindeler.
Pardon? Niye?
Ne niye?
Niye Selin'in evi? Ateş mi? Ya niye oradalar ya?
Orhan ben gönderdim. Yani Selin bugün evden çalışacak.
Ha. Ha. Tamam o zaman, tamam.
Söyle.
Neyi?
Söyle, ağzında bir şeyler var senin.
Ha, hayır yok ya. O zaman tamam, bir şey yok.
Hı.
Hı, yok yok bir şey. Yok bir şey.
Tamam diyorsan.
Selamlar hocam. Saygılar.
Hayırdır Muzo? Ha?
Hocam gittim açık liseye kaydımı yaptırdım. Hemen kitapları verdiler.
Vay maşallah. Aferin sana. Harita metot defteri de kapmışsın.
Evet hocam hepsini aldım.
Hadi bakalım. Bitireceksin liseyi yani.
İnşallah bitireceğim hocam.
Hadi ilk sınavın benden. Muzo, fare.
Fare. Hocam o konuya daha çalışmaya başlamadım.
Fare eve girmiş, nasıl yakalanır?
Sizin evde fare mi var hocam?
Ya karıştırma şimdi sizin ev bizim ev. Fare eve girmiş, nasıl yakalanır? Söyle bakalım.
Fare. Bizim köydeki evde mestan avlardı.
Ne yapayım yani, sana mı sorayım?
He yok hocam. Kedi diyorum kedi. Kesin çözüm. Artık şehirlerde zehir kullanıyorlar. Bir de kapan kuruyorlar.
Pis, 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 pis. Olmaz kedi olmaz. Kapan. Kapan. 10. Onu kaptın Muzo. İlk onun benden. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun hocam.
İlker Beyan. İlk bakışta iyi bir arkadaşa benziyor. Ama kağıt üzerinde biraz sıkıcı. Sorunu belli ki fırsatçı bir enfeksiyon. Büyük ihtimalle ya tüberküloz ya da pneumosistis.
Dosyasını okudunuz mu?
Okumaya başladım ama karakterler biraz karikatür gibi geldi bana. Hı? Çok sürükleyici değil.
Şimdi hocam bu arkadaş geçen hafta HIV kliniğine gitmiş.
Nereye gitmiş?
HIV kliniği.
HIV. Vay be. Biz HIV diyoruz, Dolapdere HIV diyor, işe bak.
Bütün dünya böyle söylüyor.
Doğru ve yanlış. Senin dünyan benim.
Peki. Şimdi işin ilginç kısmına gelirsek. Tüberküloz, pneumosistis, mikobakteri, CMV ve HSV için yapılan incelemelerde akut bir enfeksiyon rastlanmadı. Yani bu bir enfeksiyon değil.
Yeniden yapalım kan incelemelerini.
Evet ama inceleme sonuçları doğru olabilir. T hücreleri 200 civarında. Çok düşük değil. Enfeksiyonla savaşmaya yeter.
Gözden kaçırdığımız başka bir enfeksiyon, parazit enfeksiyonu.
Hayır hocam. Gayet incelemesi de temiz.
2 ay önce T hücreleri 30'lara düşmüş. İlaç değiştirmişler. Bağışıklık sistemi güçlenmiş, viral yükü düşmüş. Her şey iyi gidiyor derken tekrar daha da hastalanmaya başlamış.
Hocam, kabul edin. Bu vaka çok ilginç.
Ya bağışıklık sistemi çok güçlüyse?
Otoimmün bir hastalık mı? Mümkün değil HIV varken.
Yeni HIV ilaçları uzun zamandır uyumakta olan bağışıklık sistemini uyandırdı. Bağışıklık sistemi huysuz, aç, kahvesini içmemiş, uyandı. Saldıracak yer arıyor, sağına soluna baktı. Saldıracak enfeksiyon göremeyince gariban eski enfeksiyonların zararsız kalıntılarına girişti. Tekme tokat. İmmün rekonstitüsyon sendromu.
Yani ilaçlar onu o kadar iyileştirdi ki kendini tekrar hasta etti. Yani eğer öyleyse bu çok ilginç bir...
Sıkıcı, ilginç falan değil. Peki eski enfeksiyon kalıntıları bulmak için akciğer filmi çekin, bir de kortizon başlayın. Duydunuz zilin sesini.
Vallahi Ateş Hoca hastayı vurmuş dedi İpek Hanım. Söylediği bu.
Yok ya, vurmaz o. Kesin bir yanlış anlaşılma vardır.
Ya adam anafilaktik şoka girmiş yani. Vurmasa da bir şey yapmış.
Doğru. Yoksa niye senin olan yardım istesin ki?
O zaman geçerli bir sebebi vardır diyeyim.
Peki, peki Hekimoğlu. Ben kaçıyorum buradan.
Nereye?
Gideceğim, bir şey araştırmam lazım.
Niye? İstediğin kaynağa iç bağlantıyla buradan da ulaşabilirsin.
Bir paylaşıma kapalı.
Amma gizli neymiş o?
Gizli bir şey değil ya. Laboratuvar ortamında üretilen organoid, beyin organoidleri üzerine bir yazı.
Ha, onu okudum ben.
Senin okuduğun o değildir muhtemelen. Avrupa'da yazılan okumuşsundur. Bu Türkiye'de yeni yazıldı. Bir tane makale var Miller-Dieker sendromu üzerine.
Arkadaşlar ben koptum çünkü sizin bu teorik konuşmalarınız benim uykumu getiriyor.
Ay biz senin cerrah hanımlarını dinliyoruz ama.
Ama benimkiler kanlı canlı. Dolayısıyla heyecanlı. Değil mi? Çok ayıp. Ne olmuş yani?
Demek Selin'in evine gittin ha. Vay be, bu ne cesaret ya. Evde yakalanmışsın ya Metin'e.
Oh doktor, kıkır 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 kıkır. Yürü bakalım, yürü, yürü buradan. Kim tutar seni?
Gerçekten bulaşık yıkarken mi yakalandın önlüklü falan? <laughs>
Senin kurtarman gereken hastalar falan yok mu?
Vallahi yok, ben hepsini kurtardım, şimdi seni kurtaracağım. Bu arada sen İlker'e kortizon başladın ama bağışıklık sistemini baskılamasın, daha kötü olmasın her şey.
Daha ne kadar kötüye gidebilir ki? Varfarin. Varfarin nerede? Varfarin.
Varfarin mi? Ya doktor, hematolojik bir sorun varsa şimdi kan sulandırıcı akıllıcı olmaz ya.
Varfarin. Selin'in faresi için varfarin. Hasta için değil.
Ha, strateji. Fare gitsin, Selin geri gelsin.
Fare gitsin. Selin de gitsin. Benim derdim Selin'in bana karşı olan hislerini itiraf ettirebilmek. Eğer itiraf ederse ben de durumu İpek'e aktarırım. İpek de gereğini yapar. Ya başka bir departmana atar onu veyahut da kovar. Ne yapalım? İş bulur ama ya. He? İki durumda da ben mutlu olurum. Anlatabiliyor muyum?
İyi de sen kendi duygularını itiraf etsen daha kolay değil mi ya? Ha? Madem bu kadar geri istiyorsun bu kadını, ya söyle adam gibi ya da kapan yastığına ağla herkes gibi.
Biyotemiz ilaçlama. Ha, merhaba. Ben Metin Kurt. 211 Bahar Caddesi. Eşim aramıştı sizi. Fareyle alakalı, evet. Yakaladık fareyi, adam göndermenize gerek yok. Teşekkür ederiz. Faturayı Valide Atik Hastanesi'ne yollayabilirsiniz. Doktor Orhan Yavuz adına onkoloji servisi. Sağ olun. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.